Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere dediğim gibi Guillotine 2099'a karşı hangi karakterlerle rahat şekilde dövüşebiliriz adlı videoyu huzurlarınızda çektim. Ve bayağı birkaç karakterle denedim. En rahat dövebileceğiniz karakterlerin başında tabii ki Guillotine 2099 robot bir karakter olduğu için hemen aklımıza Medusa geliyor. Medusa'yla gördüğünüz üzere ne yapıyoruz? Parçalanmış zırh yaptığımız zaman, zırhını parçaladığımız zaman daha doğrusu ne oluyor? Güç barı dolduramıyor. Özellik etkinleştiremiyor. Pataküte dövebilirsiniz. Güç kazanımı yapamıyor. Gördüğünüz gibi güç kazanımı yapamıyor. Bir de 3. skill atacağım arkadaşlar. Benimki şu anda 3.45 bir Medusa elimde gördüğünüz gibi. Evet, bir daha 3. skill'i attığımız zaman parçalanmış zırh yapacak. Ve gördüğünüz gibi çok rahat şekilde dövebileceğiniz karakterlerin başında Medusa geliyor arkadaşlar. Ne oluyor lan? 190 190 kendi kendine darbesi artıyor. Köpek gibi. Evet. Ve bir diğer karakter arkadaşlar. Zırhını kırdıktan sonra şöyle bir şey fark ettim. Güç barı daha hızlı doluyor. Güç barının hızlı dolmasının ne avantajı var bize arkadaşlar? Şöyle bir avantajı var. Birinci skill attığında normalde güç barımız boşalmıyor mu arkadaşlar? Onun yerine ikinci skill attırın. Yalnız yenilenme yapan karakterlerle girdiğiniz zaman yenilenme tersine dönüyor. Bunu da bilmiş olun ve üzerindeki yükler var ya arkadaşlar. Üzerinde gördüğünüz gibi şu anda pasif yükler var. Bak zırhını kırdım. Zırhın yanında sayaç dönüyor. Bakın sayaç dönüyor. Gördüğünüz gibi onun harici hop ikinci skill bam. Çok güzel. Yakmaya bağışık değil demek ki bu karakter. Birinci skill'i güç boşalması yapıyor. O yüzden ikinci skill'i atması daha mantıklı diye düşünüyorum. İkinci yenebileceğiniz karakterlerin başında Demir Adam Infinity War. Çünkü zırhı kuvvetli bir karakter Demir Adam Infinity War ve çok stratejik olarak da dövüşebilirsiniz bu karakterle. En başında şunu söylemek istiyorum. En başında bu karaktere karşı dövüşürken el becerisi, dikkat ve sabır lazım. Asla saldırgan dövüşmeyin. Gerçekten müthiş bir hasar veriyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu anda evet, bir daha vurursak 3. skill yeriz. O yüzden ikinci skill atmasını bekleyeceğiz. En başında sabır. Bakın vurmuyorum. Normalde vurabilirim. İkinci skill atmasını bekliyorum şu anda. Evet attı, çok güzel. Ki ikinci skill'i de o kadar etkili değil. Şu dijital pelerin aktif konuma geçtiğinde dikkatli oynayın. Evet, gördüğünüz gibi sabır, bekleyerek siperle dövüşün. Çok acele etmeyin, üstüne gitmeyin. Evet.
Yani yavaş dövüşün, rahat dövüşün. Zaten bunun amacı, daha doğrusu püf noktası bu oyunun bir sabır oyunu arkadaşlar olması. Demir Adam Infinity War'la bu şekilde rahat rahat indirebilirsiniz. Ve bir diğer karakter Örümcek Gwen. Örümcek Gwen'le şu anda yavaşlattık. Mephisto'ya karşı da dövüşebilirsiniz arkadaşlar. Az önce yaptığım şekilde ağır saldırı yaptığınız zaman Mephisto size skill attığında durdurulamaz ve yeni kaçış yapma olasılığı olmayacaktır. Onun harici gördüğünüz gibi şimdi birinci skill atarsam ben buna güç barı dolduramayacak. Hop hop. Şimdi ikinci skill atma zamanı. Sen at bakalım. Evet, bizim üzerimizdeki avcı örümcek. Evet, evet, çok güzel. Şimdi yakalamam lazım. Birinci skill atma be. Gücümüzü boşaltacak. Kritik vuruyor olması Örümcek Gwen'in bir avantaj arkadaşlar. Blokta bile darbe yememeye çalışın. El becerisi. Dikkat, sabır ve el becerisiyle çok rahat indirebilirsiniz. Bakın şimdi. Blokta yememeye çalışın. Zaten skill'i çok rahat kolay şekilde atıyor kendisi. Evet. Dijital pelerininin de senin de var ya, 308 darbe oldu. 315, 316 falan. Vurmayınca köpek gibi artış söz konusu. Şimdi o 3 tane bir şey neydi artık adını bilmiyorum da tam olarak tanımadığım için bu karakteri. Bir şeyler artıyor böyle üzerinde. Dijital pelerin aktif diyor şu anda. El becerisi. Hop kaçtık. Ya skillinden de kaçabilirsiniz. O kadar zor bir karakter de değil. Gördüğünüz gibi 3 tane ana karakter gösterdim yenebileceğiniz çok rahat şekilde. Ha, yenilenme yapıyor. O sıkıntı biraz. Hop kaçtık. Üzerimize gelirken vurduk. Dijital pelerin aktif oldu. Geçtik onu da. Şimdi bunları kısa kısa göstereceğim. Az önceki gibi uzun uzun göstermeyeceğim. Rahat rahat dövüşebileceğiniz bazı karakterleri gösteriyorum zaten size şu anda. Kaptan Marvel'de daha doğrusu şu an bu klasik Kaptan Marvel. Güncelleştirilmiş diğer Kaptan Marvel'le çok daha rahat şekilde indirebilirsiniz. Zaten sınıf üstünlüğümüz de mevcut gördüğünüz gibi. Evet, yaptık. Dijital pelerin aktif oldu gene. Evet. Şu an mesela ben vurmaya çalıştım. Hani görünmez kadında eğer görünmez olduğu zaman vuruyoruz, görünmezliği gidiyor ya. Onu denemek istedim açıkçası.
Ve Aegon. Şimdi Aegon'la eğer üzerinizdeki yük fazlaysa pata pata dövüşebilirsiniz. El becerisi. Bu karakterin taktiği el becerisi. Öyle ahım şahım taktik yapmaya gerek yok. Zırhını kıran karakterler olabilir. Kısa kısa gösteriyorum bunları sizlere. Ve bir diğer karaktere geçelim. O da tabii ki Hayalet. Hayalet zaten boss düşmanı, boss canavarı bir karakter. Rahat şekilde dövebileceğiniz bir karakter. Ben şu anda böyle kısa kısa geçerek göstereceğim. Ama darbe yerseniz bakın. Darbe yerseniz eğer ola ki darbe yediniz. Tamam mı? Hop, yaptık ağır saldırı. Hop. Boyut atladığında zaten ıskalama veriyor. Darbe yerseniz sıkıntı. Onu bilin. Ve bir diğer karaktere geldik. Örümcek Adam Stark tabii ki geliştirilmiş. Şimdi bununla da rahat dövüşebilirsiniz ama blokta darbe yememeye çalışın. Bakın blokta darbe yerseniz ben bununla muhtemelen şu anda çok rahat oynayamayacağım. Gördüğünüz gibi yedik zaten. Yani bununla bir daha dövüşeceğim. Şu an gitti zaten. Hani gitti. Blokta darbe yesek bitirdi bizi. Oo, son anda. Bu gitti, onu geç. Ben onunla son kez son videonun sonunda onunla dövüşeceğim arkadaşlar. Yani Stark'la çok rahat indirebilirsiniz. Zaten Corvus Hyperon ilacı bunun dememe gerek bile yok. Zırhını kırdığınız zaman daha hızlı güç barı dolduruyor. Bunu da bilin. Evet. Yalnız bazı karakterlere karşı böyle zayıf, işte zayıf rakip bilmem ne gibisinden bir şeyler yazıyor. Onu da dikkate alın arkadaşlar. Ters sınıfla girdiğiniz zaman gerçekten üstün bir karakter. Zaten blokta vurduğu darbenin şiddetini görüyorsunuz. Evet, gene birinci skill attı, güç boşalması. Zaten boşalacak güç yoktu. Evet, Stark'la bir daha deniyoruz. Kaçtık, kaçtık. Kaçıyoruz blokta, yani çok bizi yakalamaması lazım. Blokta bile çok, yani bloğu kuvvetli bir karakter değil zaten Stark. Şimdi yakaladık. Evet, köpek gibi bir yenilenme yapıyor şu anda. 3000 3000. Bir bakıma baştan dövüş gibi bir şey oluyor şu anda. 5 tane biriktirmiş durumdayız. 6, 7, 7 olmadı. Dijital pelerin aktif. Evet, ıskalama yaptık gene. Şimdi el becerisi konuşacak. Hop, hop. Gidiyoruz. Vurmaya devam. Sakin, rahat, akıllıca dövüşmemiz lazım.
Evet, şimdi yakaladık. Hop, birinci skill. Gidiyoruz. Kod adı, kod adı ne diyor? Amortisör mü? Ne diyor? <laughs> Ne diyor lan öyle? Okuyamadım ki. Ama Bosari 02 mi? Ne diyor lan o? Yani Stark'la olmazsa zaten bakın, hatta yenileyim ben. Corvus'la iki tane vurduğumda zaten ölecektir de. Ha. Hop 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 hop. Kaç. Gördüğünüz gibi şimdi Corvus'la zaten ilacı, Hiperon'u zaten demeyeceğim. Hiperon'la zaten yaka yaka anasını bile ağlatabilirsiniz. Onun harici Corvus gerçekten ama gerçekten ilacı pap. Yani indirebiliyorsunuz bu şekilde rahat. Evet, Guillotine 2099'u arkadaşlar nasıl yenebileceğiniz hakkında bazı karakterleri sizlere göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.